Evet, saygıdeğer protokol, değerli misafirler, Türkiye Kurumsal Sorumluluk Derneği tarafından düzenlenen on dördüncü Kurumsal So-, e, Sorumluluk Zirvesi ve Sürdürülebilirlik Kalkınma Amaçlarına Değer Katan Şirketler Ödül Programı'na hepiniz hoş geldiniz. Eh, Ben İpek Atcan, gün boyunca gerçekleşecek olan konuşma ve panellerde aralarda sizlerle beraber olacağım. Birazcık iki bin yirmi ikiden bahsederek başlamak istiyorum. Yanı basın, başımızdaki savaş, enerji krizi, pandemi sonrası toparlanamayan tedarik zincirleri, açlık sınırının altına gerileyen yüz binler, küresel resesyon beklentileri, iklim felaketleri, genç işsizliği, güvencesizlik, toplumsal kutuplaşma, post pandemi dönemindeki bir takım insanlar üzerindeki yarattığı ağır psikolojik sonuçlar ve daha çok, e, pek çok sorunun yılı olduğu iki bin yirmi iki geride bıraktığımız. Sorunlar her zamankinden daha da büyük, daha da katmanlı, daha da inatçı ama aynı zamanda da dönüşüm de o şekilde. Sürdürülebilirlik bilinci, teknolojileri, iklim krizinin beraberinde getirdiği kitlesel farkındalık artışı, tüketicilerin giderek yükselen sorumluluk ve şeffaflık beklentileri, Z kuşağının anlam arayışı ve yoğun değişim talebi ve insanın pandemi sonrası dünya üzerindeki, e, üzerindeki yerini tekrar tekrar sorgulamaya başlaması. Bireysel ve toplumsal dönüşüm talebi ve bu dönüşümün gerçekleşme hızı. Hepimize hala umut var dedirtiyor. Dönüşümü yönetebilmek ise ancak bu sürecin şifrelerini çözebilmekle mümkün. Ve şimdi birlikte değer yarattığımız paydaşlarımızın güçlü desteğiyle dönüşümün şifrelerini konuşmak üzere on dördüncü Kurumsal Sorumluluk Zirvesi'nde bir aradayız ve oldukça da heyecanlıyız. Ben, e, sözü daha fazla uzatmak istemiyorum bu ufak girişin ardından ve açılış konuşmasını yapmak üzere Türkiye Kurumsal Sorumlu-, Kurumsal Sorumluluk Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Nuran Aksu'yu alkışlarla sahneye davet etmek istiyorum.
Sayın Protokol, sivil toplum kuruluşları, akademi ve iş dünyasının değerli temsilcileri, sevgili gençler, tüm paydaşlarımız. Türkiye Kurumsal Sorumluluk Zirvesi'ne hoş geldiniz. Türkiye Kurumsal Sorumluluk Derneği olarak tam on bir, on dört senedir gerçekleştirdiğimiz zirvemizde bu yıl dönüşümün zirve, dönüşümün şifrelerini konuşmak üzere bir aradayız. Ve tüm bunları konuşmak üzere sizleri bu aramızda görmekten çok mutluyuz, heyecan doluyuz. Özellikle sürdürülebilir kalkınma amaçlarına ciddi önem verdiğimizi, dünyamızın geleceği için endişeli olduğumuzu belirtmek istiyorum.
Bu arada e, ben de oldukça heyecanlıyım sürekli sahneye çıkmama rağmen. E, çünkü gerçekten yirmi beş senedir emek verdiğim alanlarla ilgili bugün hepinizle bir arada olmak çok ciddi heyecan veriyor. Peki, madem dönüşümün şifrelerini konuşmak üzere bir aradayız, o halde önce bir geçmişe yolculuk yapalım. Bugün ve gelecekteki sorunlarımızı, sorumluluklarımızı hep beraber yeniden ele alalım. Önce tarihsel, hepinizin bildiği çok kısa birkaç hatırlatmayla başlamak istiyorum. Yıl bin dokuz yüz seksen yedi, sürdürülebilirlik kavramının ilk kez Birleşmiş Milletler tarafından Brundtland raporunda yer almasıyla karşılaştık. doksan iki senesine geldiğimizde Rio Konferansı'nda sürdürülebilir insani gelişim lansmanı gerçekleştirildi. Hem bu lansman hem de bu kavram gerçekten çok önemliydi. Ama bizler belki de o kavramın çok da önemli olduğunun farkına varamadık. Çünkü ilerleyen senelerde gördük ki çevreye yönelik faaliyetler sürdürülebilirlik ile ilişkilendiriliyordu. Sadece çevreye yönelik faaliyetler. Halbuki işin özü insani gelişimdi. Bugün yaşadığımız pek çok sorunun altında yatan neden gibi. doksan dokuz senesine geldiğimizde Küresel İlkeler Sözleşmesi iki bin Milenyum. iki bin senesinde yine Birleşmiş Milletler Milenyum Zirvesi'nde bin yıl kalkınma hedefleri açıklandı. iki bin on beş senesine geldiğimizde bugün hepimizin hayatında olan, her gün karşılaştığımız Paris İklim Anlaşması, iki bin on altı senesinde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun on yedi amaç yüz altmış dokuz alt hedef kapsamında açıkladığı sürdürülebilir kalkınma amaçları hayatımıza girdi, yürürlüğe alındı. Tüm bunlarla beraber ee, bugüne geldiğimizde iki bin yirmi üç senesinde şunu görüyoruz, otuz altı sene geçmiş durumda ve sürdürülebilir kalkınma amaçlarının gerçekleşmesi için belirlenen iki bin otuz senesine sadece yedi yıl kaldı. Sadece yedi yıl. Önümüzde çok ciddi işler ve bireysel sorumluluklar bizi bekliyor. Peki, bu minik tarihi hatırlatma sonrasında dünyada ve Türkiye'de neler oluyor birkaç başlıkla onlardan da bahsetmek istiyorum. Geçen sene yayınlanan Sürdürülebilir, Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları raporuna göre özellikle son dönemde ard arda gelen pandemi, enerji krizi sürdürülebilir kalkınma amaçlarının gerçekleşmesi açısından ciddi itibar riski yaratıyor. Özellikle insan, insana yakışır iş ve büyüme, yoksulluğa son, e, iklim değişikliği, biyolojik çeşitlilik yaşamımız açısından bunlarla ilgili çok ciddi somut adımlar atıp hızlanmamız gerektiğini söylüyor. Yine an itibariyle sanayi devrimine göre, sanayi devrimi sonrası yüzyılı düşündüğümüzde bugün ulaştığımız küresel ısınmanın bir nokta bir dereceye ulaştığını görüyoruz.
Ya, e, son raporlara göre yine eğer önümüzdeki dönemde ülkeler taahhütlerini uygulamazlarsa yüzyılın sonunda küresel ısınmanın iki buçuk dereceye çıkacağını, yani yaşayamayacağımızı gösteriyoruz. Tam bu noktadayken geçenlerde çok sevgili bir arkadaşım, tanıyorsunuzdur, ee, EcoIQ'nun genel yayın yönetmeni Barış Doğru bir örnek verdi. Bu beni gerçekten etkiledi çünkü bizim artık halka, bu konulara en uzak olan kişilere bile bazı şeyleri somut olarak anlatmamız gerekiyor. Neydi örnek? Şunu söyledi. Bir insanın ortalama vücut ısısı otuz yedi derecedir. Eğer bu insan bir buçuk derecelik vücut ısısı artışıyla aylarca yaşaması gerekirse, e, iç organları çürümeye başlar ve yılı tamamlayamadan ölür. Dünyanın da bundan hiç farkı yok. Bugün dünyamızın içi çürümeye başladı ve eğer düzen, düzeltme, bizim sorumluluklarımızı devreye almamız, baskılarımız olmazsa dünya sonuna doğru yaklaşıyor. Ve son aylarda, birkaç ay önce gerçekleşen, hepimizin de gözünü çevirdiği büyük umutla Mısır'da COP yirmi yedi zirvesi gerçekleşti. Bu zirvede e, alınan sonuçlar bizim beklentilerimizi karşılamadı mı? Hayır, beklentilerimizi karşılamadı. Alınan kararlar özellikle e, sorunların çok büyük olduğunu ama amaçlar için hala ciddi yolumuz olduğunu, performansın çok düşük olduğunu gösterdi. Gelişmekte olan ülkelere kayıp ve hasar fonu sağlanmasına karar verilirken konferanstan, bakın çok önemli bir karar beklentimiz varken tüm fosil yanıtlardan çıkış kararı çıkmadı. Hatta konferansın hemen ardından çok yakın bir geçmişte madenlere karşı duruşuyla pek çok ülkeye karşı sert tutum gösteren Almanya'nın yıllardır kapalı olan kömür madenini açma kararı çıktı, açma kararı çıktı. Bizler bugün çok soğukta kapalı alanlarımızda yaşayabiliriz. Minimum enerjiyle hayatımızı idame ettirebiliriz. Şirketler ciddi kararlar vererek, ciddi yatırımlarla önümüzdeki dönem alternatif enerji kaynaklarını çok hızlı bir şekilde hayata geçirebilirler. Ama dünyamızın madenler, madenlerin yeniden açılması, var olanların devam etmesi gibi kararlarla ilgili sonuçlara dayanacak hiç gücü kalmadı. O yüzden bizlere gerçekten çok ciddi sorumluluk düşüyor. Bireyler olarak da, sadece kurumlar, ülkeler olarak değil. Özellikle COP yirmi yedide çıkan sonuçlar beklentilerimizi karşılamadı. Hatta iklime yönelik, diğer konulara yönelik olan kaygılarımızı ciddi olarak da artırdı. Yine bir diğer konu kavramlar. Bu kavramlar sürekli karşımıza çıkıyor. Kavramlarla kastım ne? Ee, greenwashing yani yeşil aklama gibi kavramlar bizlerin amaçlara ulaşmasını karmaşık hale getiriyor.
Aklamayla, yıkamayla hiçbir şekilde başarılı olamayacağımızı, hatta yavaşlayacağımızı, ciddi bariyerlerin önümüze çıkacağını çok iyi biliyoruz. Bizlerin buna artık izin vermememiz, yeşil aklama gibi konulara sığınan yapılara, kişilere müsaade etmememiz gerekiyor. Peki, birazcık da Türkiye'den bahsedelim. Türkiye'nin özellikle son, ee, Türkiye'nin yaptıklarına, yaptıklarımıza, performansımızı inceleyecek olursak, Türkiye iki bin yirmi bir yılında Paris Antlaşması'nı onaylayıp iki bin elli üç senesi içinde net sıfır emisyon hedefini açıklayarak aslında çok değerli gelişmeleri bizlere yaşattı. Fakat COP yirmi yedide açıkladığı ara kararına baktığımızda artıştan azaltım hedefinin bizleri hayal kırıklığına uğrattığını gördük. Bunun dışında sürdürülebilir kalkınma amaçları kapsamında dünyadaki performansını incelediğimizde ülkemizin yüz altmış bir ülke arasında yetmiş birinci sırada olduğumuzu görüyoruz. Bu bizim için hiç yeterli değil. Yine bölgemizde yer alan ülkelerin sürdürülebilir kalkınma amaçları performansına baktığımızda yüz üzerinden yetmiş yedi nokta iki gibi bir ortalama varken Türkiye'nin sürdürülebilir kalkınma amaçları performansı yetmiş nokta dörtte kalıyor. Çok büyük bir fark var aramızda. Çok büyük bir yolumuz, bu sıralamalar, bu performans bizim çok büyük bir yolumuz ve yapacak çok işimiz olduğunu gösteriyor. Sürdürülebilir kalkınma amaçları kapsamında ülkemizdeki öncelikli iyileştirme alanlarına baktığımızda beş konunun öne çıktığını görüyoruz. Bu bizim yaptığımız farklı araştırmalarda da aslında öne çıkıyor. Nedir bu konular dediğimizde toplumsal cinsiyet eşitliği, insana yakışır iş, eşitsizlikler, sudaki ve karasal yaşam, iklim eylemi. Yani bize ne diyor bizim performansımız? İklim değişikliği artık seçeneğimiz veya bizim sürdürülebilirlikteki artı sağlayacak bir alanımız değil. Biz bütün sürdürülebilir kalkınma amaçlarına bütünsel olarak bakıp ülkemizin ilerleyebilmesi için bütünsel olarak performans göstermek zorundayız. Bir iki tane de pazar araştırması üzerinden iş dünyası ve halkla ilgili bir iki veriyi paylaşmak istiyorum. Çok detay değil. iki bin yirmi iki senesinin son çeyreğinde Kapital Dergisi en beğenilen şirketler araştırması gerçekleştirildi. elliden fazla sektörden üç yüzün üstünde şirketin orta ve üst düzey yöneticisiyle bin beş yüz karar verici seviyedeki yöneticiyle görüşüldü. Bu araştırmada çıkan sonuçlardan, araştırmaya odaklandığımız konulardan biri de şuydu. İş dünyasında bugün ülkenin en önemli aktörleri, yani ekonominin tetikleyici gücü olan şirketlerimizin karar verici yöneticileri için ideal şirket, başarılı şirketin özellikleri nelerdir? Ortaya çıkan kriterler, yirmiye yakın kriter soruldu. Kurumsal yönetim, finansal sağlamlık, kriz yönetimi, büyüme, çalışan bağlılığı, ürün hizmet kalitesi gibi gibi gibi. Ama gördük ki bu bin beş yüz yöneticinin bugün ideal ve başarılı şirket tanımında sürdürülebilirlik ve sorumluluk ilk onda yer almıyor.
Nelerle tarif ediyorlar başarılı en beğendikleri şirketleri? Finansal sağlamlık, kriz yönetimi, kurumsal yönetim giriyor, iyi haber o. Çalışan bağlılığı, ürün hizmet kalitesi, müşteri memnuniyeti. Sürdürülebilirlik ve kurumsal sorumluluk artık keyfe keder yönetilebilecek alanlar değil. Bugün iş yapış şeklimizin çalışma biçimlerimize disiplinel olarak entegre edilmesi gereken konular. Ve bugün fark yaratacak bir şirketin gerçekten farklı olduğunu anlatacak konular. O yüzden bizlerin bu sorumluluğu hissedip şirketlere bunu anlatmamız, ifade etmemiz gerekiyor. Zenna'nın Aralık ayında gerçekleştirdiği yüzde yetmişi çalışanlardan oluşan halk nezdinde bir araştırma gerçekleştirildi. Biraz da halkımızın sonuçlarından bahsedelim. Ama önemli bir konu, bu kitle klasik halk değil, yüzde yetmişi çalışanlar, yani bizlerden oluşuyordu. Peki, o araştırmada şunu öğrenmek istedik. Toplumsal cinsiyet eşitliği ve çeşitliliğe yönelik algımız ne durumda? Çıkan iki tane sonucu sizle paylaşacağım. Halk, yani çalışanların ağırlıkta oluşturduğu halkımızın yüzde yirmi beşi, dört kişiden biri kadınların iş dünyasında olmasına olumsuz bakıyor. Bu ne demek? on milyon kişi. Yüzde elli beşi, en az iki kişiden biri cinsel yönelimi farklı olan insanları iş dünyasında görmek istemiyor. yirmi bir milyon insan. Çok ciddi yolumuz var. Bizim bu çeşitliliğe karşı bakış açımızı, toplumsal cinsiyet eşitliği ki bizim ilk sorunumuz olarak öne çıkıyor, ilk sorunlarımızdan biri. Bu konuları bir an önce toplumca birlikte hareket ederek düzeltmemiz gerekiyor. Resmi verilerden bir iki veriyi de söyleyeyim. Kız çocuklarının eğitimden alma oranı her geçen gün artıyor. Sadece kız çocukları mı? Erkek çocuklarının da ortaokuldan, ortaokuldan liseye geçerken eğitimden uzaklaşmalarıyla karşılaşıyoruz. Her geçen gün artan oranlarla. Tabii ki bunun nedeni sadece bakış açımız veya kültürel yapımız değil. Bunun altında ekonomik vesaire pek çok neden var. Ama günün sonunda gerçek olan şu: bizler eğitimden uzaklaşarak bilinçlenemeyiz, birlikte sivil toplum olma baş-, gücünü yaratamayız. O yüzden bizlerin tüm bu olumsuz, e, düşünceleri, bu konuları değiştirmek üzere ciddi çaba sarf etmemiz gerekiyor. Bu kadar negatif, olumsuz veriden sonra, olumsuz tabloya rağmen şunu söyleyebiliyorum ama umut var. Gerçekten umut var. Çünkü her şeyden önce bakın çok kalabalığız. Derneklerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız, bu konu için ciddi kafa yoran akademilerimiz, üniversitelerimiz, sorumlu şirketlerimiz, bizler varız. O yüzden bizlerin bu birleşmeyle birlikte ve daha ötesi bu konuyu çok ciddi dert edinen, bireysel ve toplumsal dönüşüm için emek harcayan gençlerimiz var. İşte bu bize gerçekten umut vaat ediyor.
Peki tüm bu gelişmeler, dönüşüm, beklentiler gerçekleşirken biz dernek olarak olduğumuz yerde kalabilir miydik? Hayır, kalamazdık. on yedi senedir faaliyet gösteren Türkiye'nin en köklü sivil toplum kuruluşlarından biri olan derneğimizin de dönüşmesi gerekiyordu. Bu amaçla yaptığımız uygulamalardan bir tanesi derneğimizin Türkiye Kurumsal Sosyal Sorumluluk olan ismini Türkiye Kurumsal Sorumluluk şeklinde değiştirdik. Sosyal kelimesini çıkardık. Çünkü sürdürülebilirlik sadece sosyal konulara dikkat edilerek, bu konularda çalışılarak gerçekleştirilen bir alan değil. Aslında dünyamızın yaşanabilir hale gelmesi için sayısız konuyu dikkate alması gerektiğini gösteriyordu. İşte ilk önce derneğin ismini Türkiye Kurumsal Sorumluluk Derneği yapıp logomuzu da değiştirerek ilerledik. Logomuzun değişmesinde ülkemizin en önemli illüstratörlerinden ve Marka Konseyi Başkanı Bülent Fidan bizlere destek verdi. Derneğin logosuna baktığımızda renklerini sürdürülebilir kalkınma amaçlarından alırken kozalak figürü altın oran ve denge unsuruyla bizim ayrılmaz bir unsurumuz haline geldi. Bu vesileyle de Bülent Fidan'a çok teşekkür etmek istiyorum. Az önce e, bahsettiğim bu değişim, derneğimizdeki bu değişimler sadece kimliğimizde mi yaşandı? Hayır, uygulamalar kapsamında da çok ciddi adımlar attık. Her şeyden önce derneklerle, iş dünyasıyla, akademiyle işbirliklerimizi çoğaltmaya başladık. Projeler, araştırmalar çıkarmaya başladık. Odaklanacağımız konuları güncelledik ve netleştirdik. Hatta az önce size halk nezdinde verdiğim iki tane verinin de olduğu araştırmayı Şubat ayının sonunda yayınlayacağız. Eğer bu tip verileri, bizim yaptıklarımızı takip etmek isterseniz web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz. Sözlerimi tamamlamadan önce on yedi yıl önce derneğimizi kurup bugünlere taşıyan Serdar Başkanımızı, Serdar Dinler'i sahneye davet etmek ve teşekkür etmek istiyorum. Serdar Bey uzun yıllar boyunca büyük emeklerle derneğimizi bugünlere taşıdı. Ve vizyonuyla bize e, başkanlığı bana devreterek bize ciddi bir dinamizm kazandırdı. Bugün kendisine hepinizin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Bir şeyler söylemek istersiniz.
Valla ben şimdi sene bin dokuz yüz doksan dört diye başlarım. Uzun uzun anlatabilirim hikayeyi ama doksan dörtte bir e, İstanbul-Londra seyahatimde yanıma oturan bir İngiliz'den öğrendim kurumsal sosyal sorumluluğu ilk kez. E, adı Hugh'du, soyadını hatırlayamıyorum. İngiltere'de Kurumsal Sosyal Sorumluluk Derneği Başkanıymış. Yani İngiltere, İngilizce adı olarak International Business Leaders Forum diye bir şey ve Prens Charles da başkanıymış, şimdiki kral diye ondan öğrendim. Ya ben bunu çok sevdim dedim ve Türkiye'ye getirdim. on yıl ben iş dünyasında anlattım bunu doksan dört ile iki bin dört arası. E, patronlar biraz dinliyordu. Gel boş ver Serdar, yemeğe gidelim falan diyorlardı. Çok ilgilenmiyorlardı ama iki bin dörtte e, dediler ki bir dakika diyordu patrona gittiğimde. Telefon açıp birkaç müdür çağırıyordu. Diyordu ki ya bu arkadaş ilginç bir şey söylüyor. Onu dediği an ben işte iki bin beş yılında derneği kurma vakti geldi dedim. on yıl öyle çabaladım. Ondan sonra derneği kurdum iki bin beş Şubat ayında kurduk. Bu hatta bugünlerdeydi. Tam tarihi hatırlayamıyorum ama yani aslında bugünler doğum günümüz on sekiz oldu diyebiliriz. on sekizden gün alıyoruz. Yetişkin bir dernek olduk.
Reşit.
Ee, ve ben hep konuşmalarıma şöyle başlardım. Eskiden dünya değişiyor, hızla değişiyor ve değişim sürecinin arkasında kalma gibi bir lüksümüz yok derdim. Bu dernekler için de geçerli. Değişmemiz lazım. Adımız da değişebilir, logomuz da değişebilir, e, yönetimi de değişebilir. Değişim çünkü ayakta tutacaktır. Değişim olmazsa değişime ayak uyduramayan, e, hani evrim süreci bu dinozorlar gibi değişime ayak uyduramayan canlılar gibi yok olup gidebiliriz. Onun için değişime her zaman açık olalım. Yeni dönemde, hatta bundan sonraki dönemlerde, bundan sonra on dört yazıyordu ama yirmi sekizincileri de olacak bunun. İki sene, iki katı daha, üç katı daha yapacağız bu işleri. E, hepsinde de yeni genç arkadaşlarla sürekliliğimizi inşallah sağlamış olacağız. Yeni Nuran'a çok teşekkür ediyorum. Böyle bir görevi kabul etti ve bunda en iyi layıkıyla yapacağına eminim bütün yönetim kurulu arkadaşlarıyla. Dernek emin ellerde. Ben de çok rahat hissediyorum. Hiç bugün sorumluluğum olmadan rahat rahat oturuyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza, elinize sağlık. Bugün harika bir zirve akışıyla, programıyla e, günümüzü tamamlayacağız. Programın sonunda ise Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarına değer katan şirketlerin ödüllerini takdim edeceğiz. Bu vesileyle de belirtmek istiyorum ki ödül sürecine dahil olan tüm şirketler, tüm şirketlerin emekleri çok değerli, çok kıymetliydi. Ve ben gerçekten ayrıca belirtmek istiyorum ki sonuç ne olursa olsun inandıkları değerler, emekleri, inançlarıyla bu projeleri hayata geçiren tüm şirketler benim ve bizlerin gözünde çok kıymetli. Hepsini canı gönülden kutluyorum. Katılımınız için teşekkür ediyor. Çok değerli ve katkısı yüksek bir zirve olmasını diliyorum. Teşekkürler.